Realme'nin çoğu kişinin ihtiyaçlarını karşılayan giriş orta seviye akıllı telefonlar konusunda başarılı modeller ürettiğini biliyoruz. Elimdeki yeni modeli Realme 10 da aynı böyle bir model. Realme her yıl yeni bir seri çıkardıktan sonra E, Pro, Plus, 5G gibi farklı varyasyonlar sunuyor. İşte Realme 10 bu ön ekleri almayan yeni serinin ilk telefonu. Yeni model uygun fiyatıyla sınıfının öne çıkan telefonlarından olmaya aday. Şık bir tasarıma, güzel bir ekrana, orta sınıf bir işlemciye ve iyi fotoğraflar çekebilmeyi vaat eden kameralara sahip. Peki sizin aradığınız tüm özellikleri barındırıyor mu? Eğer ufak tefek birkaç eksiği görmezden gelirseniz seveceğinizi düşündüğüm modelin tüm detaylarına gelin yakından bakalım. Realme 10 kavisli kenarlardan sıyrılarak daha düz bir profil çiziyor. Bu tasarım iPhone'ların yapısına benzese de daha hafif ve daha ince. Tutması da gayet rahat. Telefonun en dikkat çekici yanı belki de göz alıcı arka paneli. Ben buradaki renk geçişini çok beğendim. Hatta kutusunda bir adet silikon kılıf çıkmasına rağmen kullanmayı tercih etmedim. Elimdeki gün doğumu siyahı olarak adlandırılan bir seçeneği ışıltılı bir kaplamaya sahip. Ayrıca ışığın açısına göre de rengi farklı şekillerde yansıtabiliyor. Eğer gösterişi seviyorsanız ayna karşısında fotoğrafınızı çekerken oldukça hoşunuza gidecek bir tasarıma sahip. Ek olarak modelin gün doğumu beyazı adı verilen ve en az siyahı kadar harika görünen başka bir renk seçeneği de var. Arka panelde dikkat çeken bir başka şey de kameraların büyük halkaları. Evet, ben de sizinle aynı fikirdeyim. Son zamanlarda markalar sırf gösterişli olsun diye her şeyi büyütme eğiliminde. Elbette bazı üst düzey akıllı telefonlar yapısı nedeniyle büyük modüllere ihtiyaç duyabiliyor. Ancak maliyeti daha düşük modellerin sağlam görünmesi için illa böyle dev kameralara ihtiyacı yok. Yine de bütün olarak baktığımızda güzel görünüyor. Ön tarafta ekstra bir şey yok. Sol üst köşede ön kamerayı görüyorum. Olumsuz olarak bahsedebileceğim tek şey ekranın çerçevesinin bu alt kısmı daha belirgin ve kalın. Son olarak telefonun sağındaki tuşlar çok fazla içeriye gömülü. Estetik olarak güzel dursa da elinize basarken kullanana kadar biraz zor oluyor. Kısacası Realme 10 tasarım açısından üzerine düşünülmüş gibi görünüm modern ve şık duruyor. Bu fiyat segmentinde yavaş yavaş tasarıma da önem verildiğini görmek güzel. Şikayet edebileceğim tek şey şirketin Realme 10'u suya veya toza karşı dayanıklılık konusunda hiç sertifikalandırmamış olması. Bu nedenle kullanırken dikkatli olmanıza fayda var. Realme 10'un ekranı bir önceki modeli kadar güzel. Çizilmelere karşı Corning Gorilla Glass 5 kullanan ekran Full HD Plus çözünürlüğe ve 6.4 inç Super AMOLED panele sahip. Renkler parlak ve doygun, siyah derinliği de iyi derecede. Telefonu güneş ışığı altında kullandığımda 1000 nit ekran parlaklığı sayesinde hiçbir sorun yaşamadım. Ekran yenileme hızı ise beklediğimiz gibi 90 Hz. Ayarlardan hızı 60 Hz ve 90 Hz'in yanı sıra otomatiğe de alabiliyorsunuz. Kullandığım süre boyunca otomatik modda 60 Hz'in daha sık kullanıldığını fark ettim. Tabii ki pil ömrü için bu çok daha iyi.
Super AMOLED ekran sadece internette gezinmek için değil, aynı zamanda film ve video izlemek için de iyi iş çıkarıyor. Test ettiğim süre boyunca keyifli bir deneyim sağladı. Fakat film veya videonuza eşlik eden hoparlörler her ne kadar kullanışlı olsa da en ideal seçenek değil. Eğer kulaklık kullanmayı seviyorsanız kesinlikle hoparlör yerine tercih etmenizi öneririm. Peki Realme 10 içerisinde neler barındırıyor ve nasıl bir performans sunuyor? Biraz da buna bakalım. Akıllı telefon gücünü 8 çekirdekli Media Helio G99 işlemcisinden alıyor. Performans olarak Snapdragon 695 veya 765G ile aynı seviyede diyebilirim. Bu işlemci 5G desteklemiyor. Fakat ülkemizde henüz geçiş yapmadığımız için bunu eksi bir özellik olarak saymayacağım. Bellek tarafında ise işlemciye 8 GB RAM eşlik ediyor. Bunların her ikisi de sunduğu fiyat aralığı için iyi bileşenler ve performans olarak da gerçekten iyiler. Ayrıca boş depolama alanını 4, 6 veya 8 GB sanal RAM olarak kullanabiliyorsunuz. Depolama seçenekleri arasındaki benim elimdeki 128 GB dışında dilerseniz 256 GB olanı da tercih edebilirsiniz. Ya da 128'liği aldıktan sonra yetmediğini fark ederseniz microSD kart takarak mevcut alanı 1 TB'a kadar genişletebiliyorsunuz. Bununla birlikte telefon yeni çıkan modellerde standartlaşmaya başlayan 5000 mAh'lik piliyle geliyor. Ben gün içinde sosyal medyada ve webde gezindim, müzik dinledim, birkaç oyun oynadım ve fotoğraf çektim. Buna rağmen tüm gün boyunca şarjı rahatlıkla yetti ve gün sonunda hala böyle %20 civarı şarjı vardı. Bu yüzden telefonun sağlam bir pil ömrüne sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kutudan çıkan 33 Watt şarj adaptörünün de bataryayı doldurması yaklaşık 1,5 saat sürüyor. Pil kapasitesini göz önüne aldığımızda bu süre gerçekten iyi. Realme 10 popüler uygulamalar kullanırken iyi bir performans gösteriyor. Instagram, Facebook, Twitter ve diğer uygulamalara geçişlerde hiçbir takılma yok. Elbette bunu günümüzde çoğu telefon için söyleyebilirsiniz. Ancak uygun fiyatlı giriş orta seviye bir telefonda pürüzsüz bir performansa sahip olmak hala bir artı. Oyun tarafında ise test ettiğim her oyunu takılmadan çalıştırdı. Ancak en iyi performansı beklemeyin. Grafikleri genellikle orta seviyede tutmak gerekiyor. Yaptığım PUBG testinde de orta ayarları ve yüksek kare hızını seçerek akıcı bir oyun oynadım. Daha akıllı telefon uzun oyun seanslarından sonra bile hiç de ısındığını görmedim. Realme 10 kutudan Android 12 ve Realme UI 3.0 ile çıkıyor. Fakat gelen otomatik güncellemeyi yaptığımda arayüz versiyonu 4.0, Android ise 13 oldu. Arayüzü daha önce kullanmamış olanlar için zor bir yanı yok. Basit ve anlaşılır şekilde tasarlanmış. Animasyonları ve geçişleri akıcı ve sorunsuz. Arayüzü özelleştirebileceğiniz tüm ayarlar mevcut ve çalışması gereken her şey iyi çalışıyor. Son olarak telefonun yan tarafında entegre parmak izi var. Bu da gerçekten iyi çalışıyor. Birkaç defa parmak izini reddettiği zamanlar oldu ama sanırım sıcaklar dolayısıyla terlediğimden bu da normal.
Gelelim kameralara. Realme 10 karşımıza sınıfına göre iyi işler çıkaran 50 megapiksellik ana kamerayla geliyor. Ana kameranın yanı sıra arka planı bulanıklaştırmayı sağlayan 2 megapiksel yardımcı bir lensimiz var. Yani arkada sadece bir tane kullanışlı kamera olduğunu söyleyebilirim. Realme bu sefer bir önceki modeldeki gibi ultra geniş açılı bir kamera kullanmamış. Kamera arayüzünde bir ayar yapmazsanız fotoğraflar varsayılan olarak 12 megapikselle kaydediliyor. 50 megapiksel için modu kendiniz seçmeniz lazım. Ancak bu modda ayrıntılar daha iyi olsa da renk üretimi ve beyaz dengesi açısından çok bir fark yok. Depolama alanınızın hızlıca dolmasını istemiyorsanız çok lazım değilse normal modda çekmek en mantıklısı. Yeterli ışık seviyesinde çekim kalitesi yüksek seviyede. Daha düşük ışıklı ortamlarda renk üretimi biraz zayıflıyor ve parazitler ortaya çıkıyor. Yine de kabul edilebilir düzeyde. Gece çekimleri ise biraz bulanık ve çok fazla parazit var. Gece modunu aldığınızda kesinlikle daha iyi ve karanlık yerlerin parlaklığı çoğalsa da parazitlerin azaldığı söylenemez. Kısaca gece performansı iş görür ancak daha iyi olabilirmiş. Öz çekimler için 16 megapiksellik ön kamerasıyla çekimler güzel ve etkileyici. Portre modundaki arka plan ayrımı başarılı. Video tarafını merak edenlere de ortalama bir kalite sunduğunu belirteyim. Stabilizasyon yok ve hareket ederken görüntü titriyor. Bunun dışında netlik ve renk konusunda eksik bir yanı yok. Toparlamak gerekirse fiyat performans göz önüne alındığında Realme ismi gibi 10 numaraya yakın sayılır. Güncel fiyatı şu an 8740 TL. Kullandığı işlemcisi ve kaliteli ekranıyla sınıfı için makul bir fiyat. Üstelik pil ömrü de muazzam. Tasarım açısından bizim için de hoş dursa da bazılarınız çok parlak ve gösterişli şeyleri sevmeyebilir. Sonuçta zevk meselesi bu. Günün sonunda Realme 10'un vaat ettiklerini yerine getiren iyi bir akıllı telefon olduğunu düşünüyorum. Hem sıradan kullanıcılar hem de oyuncular için bütçe dostu. Telefonu yenilemek isteyip de çok para harcamak istemeyenler için iyi bir seçim gibi görünüyor. Peki bu konuda siz ne dersiniz? Bize katılmıyorsanız fikirlerinizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.